Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir paylaşım geldi az önce Sıla Türkoğlu'ndan. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Türkiye muhteşem bir kar yağmakta devam ediyor ve ünlülerin kar sevdası Instagram hesaplarında paylaşıldı. İşte o ünlülerden güzeller güzeli kelebeğim Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem şarkılarla kar yağmurunu çekerek kendi Instagram'ında paylaştı. Böylelikle biliyorsunuz Sıla Türkoğlu karı çok seviyor yağmurdan ve en çok.